Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere üç yüz metrekare arsa içerisinde bulunan beş artı bir ayrı mutfak, tamamen bağımsız villamızın tanıtımını yapacağım. Villamızın havuzu ve otoparkı mevcut. Şöyle otopark kısmına göstereyim sizlere. Tek araçlık bir otopark alanımız mevcut. Onun haricinde bağımsız müstakil havuzumuz görselde gördüğünüz gibi gayet geniş ve kullanım alanı oldukça güzel. Size şöyle etrafı da göstereyim. Arkada güzel bir bahçesi var uzunlamasına giden. Aynı zamanda havuzdan çıktığınızda duşunuzda alabileceğiniz bir alan yapılmış. Arkadaşlar ön kısmında bulunan güzel de bir bahçesi var hemen giriş kısmında. Bahçemizde güller, gördüğünüz gibi muz ağacı gayet güzel ve şık. Güzel bir peyzaj yapılmış arkadaşlar. Burası da arka bahçesi. İsterseniz şöyle hemen yan villadaki gibi şu alana da kamelya yapabilirsiniz. Kapalı oturma alanı. Onun dışında burada güzel bir barbekü alanımız var. Mangalınızı yapabileceğiniz, hoşça vakit geçirebileceğiniz güzel alanlar yapılmış arkadaşlar. Binamızın girişi bu şekilde. Villamızda güzel de bir antre var girişinde. Şöyle giyinme, pardon özür dilerim, ayakkabılık ve vestiyer diyebileceğimiz güzel bir alan yapılmış. Hemen alt katında da bir adet ortak kullanım alanına sahip lavabomuz mevcut. Arkadaşlar mutfağımız salondan bağımsız. Oldukça geniş, güzel de bir kullanım alanına sahip. Şöyle gösterelim. Buradan bahçeye de çıkabiliyorsunuz. Yukarılarda da asma tavan yapılmış, led çalışması yapılmış, gayet şık duruyor. Klimalarımız için duvarlarda direkt e, tesisat hazır bir şekilde yapılmış. Direkt montajını yapıp kullanıma başlayabilirsiniz. Hemen burada da salonumuz mevcut arkadaşlar. Havuza bakan genişçe bir salonumuz var. Yukarıda da güzel bir avize var. O da gayet şık duruyor. Kullanım alanı gerçekten güzel. Metrekare olarak geniş ve ferah.
Yani eşyalarınızı nereye koyacağım derdi yok. Rahat rahat sığdırabileceğiniz, her türlü eşyanın sığabileceği güzel bir alan var. Bir üst katımıza çıkıyorum arkadaşlar. Hemen yukarıdaki antrede de güzel bir çalışma var. Onu da göstermeden geçmeyelim. Sağımda gördüğünüz gibi yatak odası mevcut. Güzel de bir kullanım alanı var. Buradan aynı zamanda balkona da çıkış yapabiliyorsunuz. Bir diğer yatak odamız da aynı balkona çıkıyor. Gayet güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi odaların önü açık, ferah. Burası da üst katımızın ortak kullanım alanı olan tuvalet banyosu. Hemen yanında da bir adet daha yatak odası mevcut. Bura aynı zamanda ebeveyn banyolu. Diğer odalara göre biraz daha büyük tabi. Ana yatak odası olduğu için. Hemen arkasında da bir adet daha küçük bir balkonu mevcut. Arkadaşlar bitmedi. Bir üst kata daha çıkıyorum. Burada toplamda üç adet yatak odası vardı. Hemen bir üst katta da iki adet daha yatak odası mevcut. Ve aynı zamanda arkadaşlar burası çift teras. Bir üst katımızda da oldukça büyük bir banyomuz daha var. Burası da kullanım alanı olarak geniş. Hemen yanında da bir adet daha yatak odası var. Arkadaşlar hemen burada da güzelce bir depo olarak kullanabileceğiniz alan var. Hemen karşısında da bir adet daha aynısından mevcut. Terasımızın biri böyle bu şekilde. Malzeme kalitesi açısından güzel malzemeler kullanılmış.
Arkadaşlar bir adet daha yatak odası. Burası beşinci yatak odamız. Bayağı büyük burası da. Hemen devamında bir adet daha terasımız var. Çift teras demiştim. Önü de açık ve arkadaşlar deniz manzarasına sahip. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir villayı tanıttık arkadaşlar. Buraya sahip olmak için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.